Merhaba arkadaşlar. Smart G'ye hem iki Ocak Salı günü hem de haftaya bir analiz yapmaya çalışacağım. Bu bizim klasik kanalımız biliyorsunuz. Daha önce de birkaç tane analiz yapmıştık. Orada da bunu görebilirsiniz. Aylık grafikte şu anda. Arzdan bu yana gelen üst kanal üst seviyesi iki kere test edilmiş. Alt seviyesi de bir iki kere test edilmiş kanalımız. Bunu böyle genel olarak göstermek istedim. Şimdi günlük grafiğe geçelim. Günlük grafikte bizim takip ettiğimiz indikatörler açısından şurada şöyle bir kanalımız var arkadaşlar. Onu da görün. Böyle bir düşen var. Bu da aylık grafikte gördüğünüz alt seviye. Biz buraya ideal alım yeri yazmıştık. Daha önceki analizlerimizde de zaten bunu anlatmıştık. Şurası arkadaşlar. Bu kanaldaki hareketi devam ediyor arkadaşlar. Ee, şimdi indikatörler açısından baktığımızda H M yirmi açısından bakın bir dönüş sinyali vermiş. H M yirmi aşağıda kepçe hareketini gerçekleştirmeye başladığı anda hemen yukarıya doğru atımını yapmış. Şu an E M A beşin üzerinde. E, düşen trendlerde ilk e, direncimizin hep E M A yirmi iki olduğunu söylüyoruz. Yeşil olan arkadaşlar. E, elli yedi seviyesinde şu anda. Günlük grafikte bu, bu şekilde. Bu kanalın da üst seviyesi altmış bir liralarda falan. Şimdi bunu bir yerden bizim teyit etmemiz lazım. Doğru mu bu kanalımız diye. Haftalığa bakalım arkadaşlar. Bakın haftalıkta E M A yirmi iki altmış üç lira. Haftalıkta kanalın üst seviyesi neresi olacak? Hemen hemen şuralar. altmış bir kırk beş. Günlükte gördüğümüz E M A yirmi iki, e, haftalıkta da gördüğümüz altmış üç T L. Büyük ihtimal benim şöyle bir beklentim var bu hisseyle ilgili. Şu an zaten bakın hem E M A beşin altındayız haftalıkta. Yani günlükte bir dönüş sinyali vermiş ama tekrar göstereyim onu. H M yirmi açısından bakın H M yirmi o kepçeleme hareketini yapmış. Direncim şu anda elli yedi lira. elli yedi liradan sonra da altmış bir lira diyor. Ama haftalıkta bu sinyal yok şu anda. Bakın haftalıkta H M yirmiye bakıyoruz. Tamam, şu an E M A beşin altına düşmüş haftalıkta. Şu olabilir. E M A beş buradan şöyle yukarıya doğru kırabilir. Günlükte gördüğümüz hareketten dolayı şöyle kendini yukarı atabilir. O zaman bu aşağıda kepçe haline gelir. Ee, ama hala net bir dönüş. Nasıl bir dönüş? Şuradakiler gibi bir dönüş görmüyoruz arkadaşlar. Yani şu noktalardakiler gibi bir dönüş ben görmüyorum açıkçası. Şu an şurada gibiyiz. Bir önceki düşüş trendinde yaşanan durum gibiyiz. Şu bölge gibiyiz. Burada ne yapmış? Şuradan itibaren hemen bakın E M A beş yukarı atıyor. Kendisini şurada görüyor musunuz? Keskin bir şekilde. Sanki düşeni kırıyormuş gibi bir hareket yapıp ondan sonra kanal alt bandına değiyor. Buna benzeyen, şu bölgeye benzeyen bir hareket gerçekleşeceğini düşünüyorum. Nasıl olacak?
Büyük ihtimal altmış bir ile altmış üç T L arasına bir dönüş gösterip bu kanaldan çıkmayacak, şu noktalara değip ondan sonra tekrar ben kırk üç lira kırk beş lira civarlarında e, yeni bir alım fırsatı vereceğini düşünüyorum. Günlükte ve haftalıkta bu şekilde. Aylıkta da zaten bakın E M A beşin altındayız. E M A beş altmış iki lira. İşte E M A beş teması bu ay mum yana kaydığında mum şöyle bir yere kayacak. E M A beş biraz aşağı gelecek şimdi yeni salı günü açılışı olduğunda altmış liralara, altmış bir liralara falan düşecek büyük ihtimal. Onu da şöyle anlayabiliriz. Bakın Kasım'da altmış altı liraymış E M A beş yukarıda. Aralık'ta kaça düşmüş? altmış iki liraya düşmüş. Yani yaklaşık üç buçuk dört birim düşmüş. Yine bir üç buçuk dört birim gibi bir düşüş olacak büyük ihtimal. Dengeli çünkü şu an hissenin fiyat hep aynı fiyatlarda kaldığı için ortalama olarak işte altmış lira altmış bir liralar civarında bir yere gelecek E M A beş. Büyük ihtimalle altmış bir lirada bir hareket gerçekleşecek. Hareketten sonra da bu alt bandı arkadaşlar işte kırk beş kırk sekiz arası bir yerlere, belki aşağı iğne yaparsa kırk üç lira deyip ondan sonra e, orada ciddi bir alım gelir. O alımdan sonra da ben orta vadede hissenin fiyatının yüz on liralar yüz on beş liralar civarında olduğunu düşünüyorum. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Şu an Smart G ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Daha uzun vadeli grafiklerde de bakabilirsiniz. Ben uzun yatırımcıyım diyenler üç aylık grafikte, altı aylık grafikte bakabilirler. Çizmiş olduğumuz kanal bakın hep kendisini doğruluyor. altı aylıkta da göstereyim. Bu temas gerçekleştikten sonra hissenin önü açık arkadaşlar. Yani oralara bir temas olduktan sonra önümüzdeki üç ay içerisinde, üç altı ay içerisinde yüz on lira, yüz yirmi lira civarında hedefleri olduğunu ben görüyorum. Ee, şimdiden herkese iyi seneler diliyorum arkadaşlar. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla, sevdiklerinizle güzel vakit geçirdiğiniz nice senelere erişmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.